Gel sen gel.
Şey aldık mı şunlar kör. Birisi de kapıda.
Geliyor.
Abi devam et.
Girmeden dalayım daha burada istemedim. Kapıdan çek gel.
Haydi bakalım.
Farları yak.
Ver yak yak. Ver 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 ver.
Ya bırak bırak. Ben size dedim.
Ahmet abi bu konu hakkındaki düşüncelerini alalım. Akşam Face'te izle.
Şimdi
<laughs>
oyun oynuyorsa
Ha, bak bakayım. Gidiyor gidiyor yavaş yavaş gidiyor.
altı oturur mu dedim, oturmaz dedim ben.
Haydi Ahmet, haydi Ahmet. Hasan abi, daha zorlamasın, boşuna hareket yapılmasın, zorlamasın.
Balatayı yakarsın. Balata balata. Balata bırak.
Tamam Aycan tamam. Daha aşağı indirme.
Abi bunu önden çekmek zor olacak biraz. Buna bir araba daha bağlayalım.
Arada lastik olsaydı lastik yerini Yaramaz o.
Yok abi.
Yok bayağı da kitap var bu.
Lastiklerin önünde balçık var. He.
Nasıl olacak? Biri kapıda çıksın.
Nerede bunun kopilotu nerede? Çizme isteyen var mı?
Ahmet Efendi! Ahmet Efendi, kapağı o.
Adnan abi şunu da tut. İkisi bir olsun.
Atla bir şuraya. Gel oğlum ben atlarım atlarım.
Ver ver ver. Kenarına bas çapını kayarsın. Al kafayı sok kafayı. Demirine kadar gelmiş mi?
Ben çekiyorum, sana çekiyorum.
Ama dedim ben ortası oturur mu diye.
Lan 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 lan.
Dolan alttan.
İskender'e bir daha alacağım arkadan herhalde hocam.
Bir daha. Öbürde bir tane daha yetişmez ki yetişir mi?
Abi siz de takım elbiseyle ofada geliyorsunuz ya.
Ha bu tarafı doğru atacağım mecbur.
Abi bir dakika.
Ne?
Ha. Ha onu bir çek Ahmet abi.
Demirleri al. Demirleri al.
Buradayım.
Burada da al.
Ne yaptı?
Atlayabilecek mi?
Tam da şey yapabilirim ya.
Uçalım bile.
Bak şimdi bakacağım, macera mı
Şeyi
Bakacağım gitti ya.
Abi
Haydi abi. O şunu bir alalım şuradan. Takılırsın.
Hadi çekelim bu tarafa.
Biraz dışarıdan çekecek ya.
Ya.
Takılı mı ucu?
Ha o takılı.
Ne çıkıyor?
Şunu da çek.
Onu takacaksın ya, takmayacağım bunu.
Orada kanca var abi.
Yetmez, burada takacağım başka. Az ileri gel Ahmet. Tamam.
Ahmet abi bir karış ileri gel.
Yeter mi?
Yeter yeter tamam. Tamam yeter.
Bunu aslında Hayrettin abi geri çeksen daha mantıklı olur ha.
Efendim.
Oradan alamazsın sen bunu. Oradan gider.
Aşağıda. Orhan Bey. Gel abi. Orhan Bey.
Tamam. Buradan çıkamazsın, gelme.
Az daha, az daha.
Hadi 10 santim. Tamam.
Tamam.
Hadi ikiz beraber. Gerdir abi hafiften.
Aç komple aç komple.
Selamun aleyküm.
Komple aç komple.
Lan! Sakın az geri gidin. Onu da bir tane çekmeye geldim.
Sal, sal.
Hadi.
Dur hala abi dur. Dur. Dur abi dur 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 dur. Dur abi dur. Usta Bey.
Daha da çalışmasın diyor.
Daha da çalışması egzoz
Farları söndür abi. Nasıl var abi? Karnım ağrıyor.
Yine buji çıktı gibime geliyor.
Dur. Dur. Ready dur.
Tabii motorda buji tanıyabilirsiniz.
Motor nerede? Hadi nerede abi motor?
Yok mu lan?
Ya suyun içine bakın şuraya.
Abi bu hep ıslanmış ya.
Islanmış bu işi çıkma değil o.
He?
Böyle alacağız alabilirsek.
Ha pervane falan var burada ha. Pervane nereye gitmiş ya?
Pervane kırmış.
Pervane de kopartmış abi, suya vurdu ya. Pervane var mıydı burada?
Bilmeyeyim ki usta takmış da ama unutmuş da belki.
Vallahi hiçbir şey yok. Hiç. Onu demin kırdı. Şimdi mi kırdı acaba?
He çatır çatır ediyordu ya demin.
Hangi usta o? Ahmet abi.
Evet.
Çakma.
Aha şu senin mi abi?
Ana! Usta unutmuş ya lan onu takmaya.
Şimdi İskender geri geleyim de halatı kısaltalım bir.
Efendim abi. Allah ıslah etsin bu ustaları. Kuru bez var mı arabada?
He?
Kuru bez var mı? Abi distribütör ıslanmış ya. Distribütörü biraz çekersek şey yapar.
Kuru derken?
O ondan iyidir. Hiç yoktan ellerini yıkmış şey yaptım dedi.
Turuncu değil mi abi?
Ahmet abi hararet göstergesi nerede?
Ha burada. Bu normal.
Ya suyun içinde zaten evet yapma.
Yavuz geçecek buradan abi. Yavuz geçecek.
Boş geçer buradan.
Gidecek bakacağız abi. Geçer herhalde. Geldi mi yok?
Abi dur ya, oradan gitme yok.
Ya bu pervaneyi nasıl kırdı şimdi İskender abi?
Abi bir bas bakayım bir şey yapayım ha.
Su su.
Pervane yok ki daha çalıştırmaya gerek yok ki.
Aa, iki adımı kalsın abi.
Ha?
Devre yapıyor daha sonuçta. Gerçi radyatörü de yapacağım bunu.
Ya pervane olsa ne olacak? Nereden hava alacak?
Çalışıyor mu araba? Bir dene bakalım. Bas bakayım. Belki çalışır. Ben sildim onu ya. Yok.
Az kurusun ya bırak ya. Sudan çıktı zaten.
Dede az halatı kısaltalım. Gel gel yukarı çık sen bir de.
Ahmet Bey, sudan çıkmış balık gibi oldunuz.
Ey! Ey! <laughs>
Adnan abi çekime devam değil mi?
Devam mı?
Devam abi devam. Akşam Fest'te izleyeceğim Ahmet abi.
Aha bunu.
Abi bunu açsana az.
Peki mi? Şükürler olsun. Daha da oldu yarım tek.
Dur hayır abi, dur abi, abi.
Tamam mı?
Az kısa şöyle onu ya.
Ha?
Gel abi sen şimdi yukarı abi gel.
Allah'ım.
Pervaneyle alakası yok ya. Pervaneyi de kırmış da.
Ne? Allah bilir.
Abi.
Oh, oh. Open you.
Yavuz gelsin abi.
Olmadı abi.
Böyle komple.
10 santim soldan gelecek.
Ahmet abi 5 santim dere.
Ha? 10 santim soldan gelecek.
Tamam dur.
Gel öyle gel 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 öyle gel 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 öyle gel.
Dur tamam.
Ya sen.
Zaten yavrum abi çalışamaz.
Tamam gel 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 gel.
Ya ben adamı uçardım ben buraya.
Abi arkasında kaldı ya adam bunu
He?
<laughs> Uçardım.
çekemez.
Gelebildiğin kadar gel.
Dur zorlama abi, düz alsın abi ya.
Ben yoksa bir çekerdi.
Bir daha.
Yani sen zaten biz burada şey yapıyoruz. Oyun oynuyoruz ya, eğlendiriyoruz ya.
Eğlendiriyoruz. Yani sen bununla mutlu olamıyorsun bak.
Yani sen bizi pazar gün gör. Pazar gün gör yavrum.
Pazar gün geçeceksin değil mi?
Pazar gün bunları yapacağız.
Gel abi.
<laughs> Pazar gün geçeceksin.
Yok mu? Aha.
Bu buraya kadar geldi ki. <laughs>
Ha, o tepesi açılıyordu onun da bu zamana kadar niye açmadın?
Ne oldu?
Boğuluyordun içinde.
Bu da mı çalışmıyor?
Şarj mı yok?
Dursun bak yavrum.
Hiç mi yok?
Elektrikçimiz var, korkmayın.
Ha oradan çam kozalağı falan düşer yapan. <laughs>
Bir de seninle uğraşıyor.
Evet İskender.
Abi sen çok güzel dedin.
Mağaza güzel de.
Düşen çam kozala.
Toyota.
Burada.
Hani sen Mazda'nın önüne geç kardeşim. Üçünüz birden atlayacak.
<laughs> Lastik olsa.
Vallahi olmaz.
Bilin de Orhan abi Toyota'yı anlatmaya gerek yok. Değil mi malum?
Biz yaylada 4 tane birden takıyorduk birbirine. <laughs> Bir arabayı çekemiyoruz.
Adın abi sen bak ellerini.
İnç olmayınca öyle.
Kase kablosuna bak abi.
Lambayı alayım mı tekrar?
Bas abi. Yok mu?
Eleman size bakın.
Bas abi.
Bas.
Tamam.
Tamam bak şöyle bir tane. Tamam güzel.
Marşlamasın.
Bağlayabiliyor musun?
Ya da bir çaresini bulacağız.
Niye alabiliyorsun? Niye mi alıyorsun ya?
Tamam. Aynı hesap mı oldu yine?
Aynı oldu. Şuradan alsana makas kulağından ya. Bu taraftaki makas kulağından alsana.
O başvuru alır ya.
Bırak halatı.
Benim halatı da açma bak bakalım.
Öbürünü de oradan zaten ya.
Yok.
Ben bu arabayı buraya alayım istiyorsan.
Ya da kendini düzeltecek zaten o. Düzeltecek zaten kendini şimdi.
İskender.
Ben oldum zaten.
Aşağıdan al, aşağıdan al. Tampondan alma, aşağıdan al İskender.
Abi mecbur başka yere alamıyorum.
Aynen öyle, en güzeli o.
Değil mi?
Ya da 5 santim daha gelsen var ya.
Ahmet gelsin ileri, ben mi geldim?
Gelsene Ahmet abi. Tamam.
E baba.
Çek abi. Asıl abi. Devam.
Sol başlıyor.
Az dur. Ahmet abi bir takviye yap, marşından yardım et sen de. Bir takviye yap. Evet dede. Az dur dede bir dakika. Bir kişi daha gelsin bana. Kim geliyor? Gidiyor. Lan benim kadar çamur olan yok mu hiç? Dede şimdi bak bakayım.
Vallahi gelemem ya.
Şimdi bak. Bir daha bak bakayım.
Çadırı alsa gelirim de.
Haydi bakayım. Yok tamam. Tamam. Kaçıyor araba kaçıyor.
Bir araba sallanmıyor. Araba ürettim Ahmet abi bu araba. Boşalsın.
Söktüm dede.
Ah bak gitti bak, gördün mü?
Halat düştü az dur. Dur dur dur.